Biraz daha modern. Eskiden biraz daha modern hocam.
Değil mi?
Evet.
Tabii yani eski devir yok çok şükür. Çok güzel. Satışlar nasıl peki? Selamünaleyküm.
Kaymakamım merhabalar.
Hayırlı işler. Merhaba.
Merhabalar başkanım, nasılsınız?
Evet, şimdi olma ya.
Kaymakam Bey. Sağ olun. Merhabalar, sağ olun Taceddin Bey, sağ olun.
Masumdan öğrendim.
Evet efendim. İyi, sağ olun Kaymakam Bey. Toptancı efendim.
Neler yiyor böyle daha çok?
Vallahi efendim şöyle bizim burada biraz bakliyat ağırlıklı çalıştığım için e, biraz bulgur, pirinç, e, makarna.
Evet. Midyat bulguru.
Evet efendim, bizim Mardin.
Vay be. Ama yenmez yani.
Özellikle çocuklar şey yapıyor.
İyi bak. Peki hayırlı işler olsun. Allah razı olsun. Uzak
Tabii uzakta.
İyi bakalım. Hastalanmadı.
Yok, Allah'a çok şükür. Şu anda sağlığımız akşama kadar Allah büyük.
Allah İyi Allah şifa versin. Allah etmesin inşallah. Var mı sıkıntı?
Yok, sağ ol.
İyi bakalım. Kendinize iyi bakın. Oturun bir şey ikram. Buyurun bir esnafımıza hayır. Tamirde var mı?
Aleykümselam. Efendim.
Servis tarafımız yan tarafta,
Allah razı olsun. Estağfurullah
Burası şey,
teknik servis.
olur mu?
bayi.
Evet, evet.
Bayi, satış.
Ee, kamera mı sadece yoksa? Hep beraber atlatırız.
İnşallah.
Şu an çok şükür durumumuz iyi. Yani Midyat'ta e, hastalığımız şu an kontrol altında.
İyidir Allah'a şükür.
Hastanede yatan on dokuz hastamız var.
Evet.
Evde de elli üç kişi var takip ettiğimiz. Yani bir, bir buçuk aya kadar önce dört yüz yetmişi bulmuştuk açıkçası.
Doğrudur.
Ama şu an haritamız masmavi yani.
İnşallah.
Evet, inşallah.
Yeter ki.
Ama dikkat etmemiz lazım. Yani bir kişi kalana kadar risk devam ediyor.
Tabii ki. Aynen. Elimizden geldiği kadar dikkat ediyoruz.
Evet, evet. Hani bunun tedbiri de maskedir, mesafedir, hijyendir.
Aynen.
Başka bir sihirli şeyi yok açıkçası.
Evet, doğrudur.
Peki, hayırlı işler diliyorum.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Murat Bey.
Sosyal mesafe yok. Böyle denetim yapıyoruz, rehberlik yapıyoruz. Kurumlarımız, belediyemiz, polisimiz, jandarmamız, esnaf odamız hep beraber. Yani bu hepimizin görevi, hepimizin insani görevi her şeyden önce. İnşallah bu zor süreçlerde geçer. Kolay bir şey değil. Bir imtihan açıkçası. Tüm dünyanın muhatap olduğu bir imtihan vesilesi. Umarız ki başarılı oluruz. Milletimizin duyarlılığı sayesinde bu tabii ki bu olabiliyor. Yoksa e, tek bir bireyin sorumluluklarını yerine getirmesi değil, tüm toplum olarak hepimizin bu görevi. Elhamdülillah o yönden memleketimiz duyarlı. Evet, devletimize bağlı. İnşallah hep beraber aşacağız bu zor günleri de. Peki. Çok da vaktinizi almayalım.
Bir şey ikram edelim sana.
Ziyade olsun. Teşekkür ediyoruz. Eski makine yoktu bu. Eskiden.
Değil mi? Eskiden öyle.
Güney.
Biraz. İşler nasıl?
Burası da Made in Söğütlü efendim.
Öyle mi? Söğüt'te güzellik üzerine, berberlik üzerine.
Kuaför, berber onlardan sorumlu.
Yani sen çalışacaksın.
Çalışalım.
İyi bakalım. Peki.
Bak, buyurun kapıya.
Ba- ba- bal nerenin balı?
Bal da.
Bal nerenin?
Bal bu çevrenin.
Ha, Midyat.
Sarıkaya, ha, bu çevrede yetişiyor, evet.
Sarıkaya. Ee, bir sıkıntıları varsa dinleyelim.
Çok sağ olun.
Bekleriz. Her zaman kapımız açık. Dememe gerek yok. Tamir de...
Sular çok pahalı. Sayın Vali Bey'ime de kanalınızla Midyat'tan selam gönderelim ona. Eğer
Hangi ismi neydi dükkanın?
İsmi Hasgümüş efendim.
Ha, yeni açtım.
Ee, karşıdaydım, buraya taşındım.
Daha doğrusu hayırlı işler olsun. Teşekkür ederim. İnşallah bir, biraz havalar soğusun. Bir, e, çorba içmeye de geliriz inşallah.
Başım gözüm üstüne.
Kışın çorbası inşallah, değil mi? İnşallah. Evet. Var mı? İşler olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Nasıl satışlar?
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Elhamdülillah, sen de iyisin.
Allah iyilik versin. Sağ olun.
Nasıl satışlar, iyi mi?
Allah'a çok şükür.
Suriyeli bunlar değil mi?
Aynen. Aynen. Aynen.
Bu malları nereden alıyorsunuz?
Ee, Antep'ten alıyoruz.
Antep.
Antep.
Antep'te mi üretiliyor?
Aynen.
Suriye'den gelmiyor.
Hiçbir şey gelmiyor oradan. Hepsi Antep'te üretiliyor artık.
He. Antep'te de şey yapalım. Biraz sistemlere işleyelim.
İşliyor zaten arkadaşlar.
Ee, yarına kadar. Peki. Hayırlı akşamlar dilerim.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Hadi kolay gelsin.
İyi akşamlar.